Merhaba güzel yavrum, nasılsın bugün? Ee, bugün matematik dersinde veri ve tablo konusuna devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım mı? Evet. Arkadaşlarımızın en çok sevdiği meyveler ve sayıları aşağıdaki gibidir. Aşağıdaki verilenleri kullanarak tablomuzu dolduralım. Ee, neler varmış meyvelerde? Portakal, muz, elma, erik, nar. Şimdi kişi sayısını bize verilen bilgilere göre yazmalıyız. Erik sevenler dört kişidir. Eriğin karşısına dört yazıyoruz. Elma sevenler erik sevenlerden iki fazladır. O zaman dörde iki ekliyoruz. altı. Muz sevenler elma sevenlerden üç eksiktir. altıdan üçü çıkarıyoruz. üç. Nar sevenler muz sevenlerden bir fazladır. bir ekliyoruz. dört. Portakal sevenler nar sevenlerden iki fazladır. O zaman iki ekliyoruz ve tablomuzu tamamlıyoruz. Tabloya göre soruları cevaplayalım. Sınıfımızdaki tüm öğrenciler ankete katıldığına göre toplam öğrenci sayısı kaçtır? Kişi sayısını toplarız çocuklarım ve yirmi üç kişi. Ankete katılan öğrenci sayısının on bir fazlası kaçtır? yirmi üç kişiydi öğrenci sayısı. yirmi üç ile on biri topladık. otuz dört. En fazla sevilen meyve hangisidir? Şöyle bir bakıyoruz. Ee, altı var. İki çeşit meyve eşit birbiriyle. Portakal ve elma. En az sevilen meyve hangisidir? Muz. Diğer alıştırmaya geçelim. Bir sınıfta en çok sevilen beş hayvanın ismi aşağıda verilmiştir. Verilenleri kullanarak tabloyu dolduralım. Tavşan sevenler üç kişidir. Kedi sevenler tavşan sevenlerden dört fazladır. O zaman yedi olur. Kuş sevenler kedi sevenlerden iki eksiktir. beş. Balık sevenler kedi sevenlerden üç eksiktir. dört. Köpek sevenler balık sevenlerden dört fazladır. sekiz. Şimdi tabloya göre soruları cevaplayacağız. Sınıfımızın toplam öğrenci sayısı kaçtır? Yine kişi sayısını topladık. Sınıfımız yirmi yedi kişiymiş. En az ve en fazla sevilen hayvanlar hangisidir? Ee, köpek en fazla sekiz kişiymiş. Tavşan üç kişiymiş.
Tavşan ve köpek. Köpek ile tavşanı tercih edenler toplam kaç kişidir? on bir kişi. Balık ve kedi sevenler toplam kaç kişidir? on bir kişi. Tabloya göre soruları cevaplayalım. Bu defa tablonun ismi verilmemiş bize. Renkler ve kişi sayısı verilmiş. Tablomuzun başlığı ne olabilir? En çok sevilen renkler mi? En çok sevilen öğrenciler mi? En çok sevilen takımlar mı? Burada ana konu renkler değil mi çocuklarım? O zaman en çok sevilen renkler. En çok sevilen renk hangisidir? on altı ile yeşil diyoruz. Yeşil ve mavi rengi seven toplam kaç kişidir? Yeşil seven on altı kişiymiş. Mavi seven on üç kişiymiş. Topladık yirmi dokuz kişi. Kırmızı ve turuncu rengi seven toplam kaç kişidir? Kırmızıyı yedi kişi seviyormuş. Turuncuyu da on bir kişi, on sekiz. Mavi ve kırmızı rengi sevenlerin toplamı yeşili sevenlerden kaç fazladır? Mavi ve kırmızıyı sevenler yirmi kişi, on üç ve yedi. Yeşili sevenler on altı. Aradaki farkı soruyor. yirmiden on altıyı çıkardım, dört kişi. Şimdi de meyveler tablosu verilmiş. Tabloda bir ailede bir ay boyunca tüketilen meyve miktarları verilmiştir. Tabloya göre soruları cevaplayalım. En çok ve en az tüketilen meyvelerin toplamı kaç kilogramdır? Bakalım şimdi en çok ne tüketilmiş? Karpuz değil mi? En az elma. Yani sekiz kilogram. Üzüm, karpuz ve narın toplam tüketimi kaç kilogramdır? Tablodan yine buluruz. Üzüm beş kilogram, e, karpuz altı kilogram, nar dört kilogram. Yani on beş kilogram. Limon, elma ve karpuzun toplam tüketimi kaç kilogramdır? Limon üç, elma iki, karpuz altı. Bir ayda toplam kaç kilogram meyve tüketilmiştir? Hepsini toplarız, yirmi kilogram. Teneffüs zamanı. Beni dinlediğin için çok ama çok teşekkür ederim.